İnsanlar geldi, en azından belli bir kitle var. E, gelmeyenler de en azından bu yayını birazdan izlerler. Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla e, söze başlayayım. Selamünaleyküm diyeyim arkadaşlar. on yedi Ocak iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, haftanın ilk günüydü. E, biliyorsunuz günlerden beri Kuzey Ege açıklarında, Yunanistan açıklarında dün de bahsetmiştim, bir deprem fırtınası var. Hala devam ediyor. E, bununla alakalı ben e, günler önce, yaklaşık bir ay önce hatta e, hani olabilir bütün maddeleri e, ortaya koymuştum. Saros Körfezi'ndeki bu hani aktivasyon başlarsa da Marmara Denizi, özellikle Tekirdağ açıkları ve Marmara Adası, Silivri açıkları, yani Marmara'nın batı kısmının hareketlenebileceğini söylemiştim. Bugün keza saat on beş sıfır altıda üç onda dört büyüklüğünde Güzelköy açıklarında, Tekirdağ Güzelköy açıklarında bir deprem meydana geldi. İşte bu deprem sonrası herkesi anlıyorum. Hani e, bunun devamı gelir mi, kırılır mı, olur mu, bulur mu? E, emin olun e, ben burada hani bir daha bu tür açıklamalar yapmayacağım. Hani elimden geldiği kadar açıklayıcı ve madde madde yazmaya çalıştığım halde aynı sorular geliyor. İşte Naci Hoca e, bir açıklama yapmıştı, Marmara Denizi sıkıntılı. E, ben bunu zaten günler önceden söyledim. E, aktarmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım ki herkesin şu an öngörüsü aynı şekilde bundan sonra hani Marmara Denizi'nde hareketlenme başlayabilir. E, o gün dediğimin aynısını bir daha birazdan linke de paylaşacağım bu yayından sonra e, story'imde. E, arkadaşlar dört onda altıyı geçecek, en azından beşi geçecek bir deprem beklemediğimi orada açık ve net bir şekilde söylüyorum. Beklediğim yerlerde söylüyorum. Marmara'nın aktif halde gelebileceğini söylüyorum. Bu yüzden hani e, kafanızda işte farklı farklı algılar olmasın. Evet, Marmara uzun zamandan beri sessiz. Belki beş küsürlük bir deprem de olabilir ilerleyen süreçte. Şu an için bütün ekseriyette elimizdeki parametreleri, verileri ona göre sağlıklı bir şekilde değerlendirip ona göre hani e, biraz daha ileriyi okumak lazım ve ona göre size sağlıklı bilgi vermem lazım. Hani her ikilik depremde, her üçlük depremde geliyor mu, yırtıldı mı, kırıldı mı diye bir algıyla hani yatıp kalkmayın. Hem psikolojisi hem de etrafınızdaki insanların psikolojisini gerçekten hani içinden çıkmaz bir hale getirsiniz. Bir kardeşiniz, bir oğlunuz, bir abiniz, ne bileyim nasıl görüyorsunuz? E, o şekilde sizi en azından böyle bilgilendirebilirim. E, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, bakalım Malatya ile alakalı arkadaşlar dün dedim, dün canlı yayında özellikle dedim, Elazığ ve Malatya, Pütürge, Sivrice tarafından işte üçlük dörtlük depremler gelirse şaşırmam diye. Yayın ardından da üç onda üç oldu. Gelmiş geçmiş olsun. Ee, yani ben hep diyorum bir daha bir daha bunları demeye de gerek duymuyorum arkadaşlar. Türkiye'nin doğusu da benim, batısı da benim, kuzeyi de benim, güneyi de benim. Bir yerde bir şey olursa görürsem zaten bunları açık bir şekilde sizlere anlatmaya çalışırım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. E, deprem illaki olacak ama önemli olan e, İnsanlık, vicdan, merhamet, sevgi, bunları koşulsuz şartsız yaşamanız dileğiyle diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ha, bu arada sabah özür dilerim, bunu da eklemek istiyorum. Muğla açıklarında, Rodos adası açıklarında tam Fethiye Burdur fayına dik olarak e, uzanan bir Helenik yay üzerindeki bir deprem olmuştu. Muğla'da oturan arkadaşlarım birçoğu hissetmişti, uykularından uyanmışlar. E, bununla alakalı da bu akşam çözümleme yaptıktan sonra size net hani olumlu bilgiler vermeye çalışırım ama o bölgede şu an için en azından e, bugünkü depremin meydana geldiği kısımda beş onda dokuz, yani en maksimumu altıyı geçecek bir deprem beklemem ama benim çıkardığım değer ani bir şey olursa bile beş onda dokuz büyüklüğünü geçecek bir deprem e, şahsen arkadaşlar beklemem. İşte dört buçukluk, dört onda yedilik ya da beş onda ikilik oradan değerlerde gelse e, açıkçası beni şaşırtmaz. O yüzden hani e, geçen de dedim, şimdi söylüyorum, Akdeniz, Ege kaynayan kazandı. Zaten bunların zaten verileri ortaya çıkıyor. E, sürece bakalım, sürece göre hani normalize bir şekilde, e, akılcı bir şekilde, en azından akıcı bir şekilde sizleri bilgilendirmeye ve anlayacağınız dilde bir şeyler anlatmaya zaten çalışıyorum. Bunu da başarıyorsam ne mutlu bana diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.